Arkadaşlar merhaba. Ee, benden önce konuşan e, yoldaş e, tartışmaların olumlu olduğunu söyledi. Genelde bu pek böyle anılmıyor. O açıdan ona yakın düşündüğümü söyleyeyim. Yani solcular elbette ki aralarında konuşurlar. Aralarında bazı farklar olması diğer dünyadaki farklar gibi normaldir. Dünyadaki bütün diğer farkları normal kabul edip solcular arasındaki bazı farkları normal kabul etmemek doğru olmaz. O yüzden onlar aralarında konuşurlar, tartışırlar, fikirlerini bir tartıya çıkarırlar. Hatta güzel bir deyim var, denkleşmek diye. Bir araya geldiklerinde belki birbirlerinin haklı yönlerini görürler. O haklı yönleri kendilerine alırlar ya da kendilerindeki daha doğru bir noktadan daha fazla emin olurlar. Böylesine tartışmalara, denkleşmelere aslına bakarsanız çok ihtiyaç var. Bir kere zaten böyle düşünmeye ihtiyaç var ama diyeceksiniz ki zaten kim böyle demez ki? Mesela böyle denmez. Mesela bizim solcu toplantılarda en çok yapılan uyarı şekli şöyledir. Arkadaşlar lütfen karşılıklı konuşmayalım. Halbuki yani solcu karşılıklı konuşmayacaksa ne şekilde konuş? O kadar çok monoloğa alışılmış ki karşılıklı konuşulması uyarılan bir konudur. Veya tartışmanın kendisi böyle bir tatsızlık gibi kabul edilir. Yani tartışma çıkıyor. Size mesela şöyle çok çok yaygın bir örneği söyleyeyim. Yani siz de bütün sol, hepimiz birbirimizle işte bir hayat geçiriyoruz. Bir solcu neyi olumsuz karşılar diye bir prototip söyleyeyim size. Bir solcuya mesela C H P'nin kongrelerini sorun. Hemen olumsuz, yani işte tartışmalar oluyor, orada o grup var, burada bu grup var. Bundan çıkaracağımız sonuç nedir? Aşağı yukarı solcu A K P kongrelerini beğeniyor. Ne acı değil mi? Aslına bakarsanız kongre C H P kongrelerine benzer. Tabii ki herkes görüşünü söyler. Söylemesin mi? Ama yoldaş işte böyle olabiliyor. Ee, yani bu nasıl tuhaf bir şey? Mesela niye bu kadar C H P kongrelerini olumsuzluyoruz? Ben C H P'lilerle aynı fikirde olduğum için değil. Ama bizim partide de tartışma çıkıyor. Diğer partilerde de tartışma çıkar. Onların çoğulcu biçimlerinde de tartışma çıkar. Ama bu tartışmayı bir kere normal kabul etmek lazım. Ve olumlu kabul etmek lazım. Tartışmanın canlılığı olmazsa bir bilimsel ilerleyiş olmaz. Diyalektik, Marksizmin bir temelini en azından konuşacaksak tez, bir tez olması lazım. Mesela antitezin de ileri sürülebilmesi lazım ki bir senteze gidilebilsin. Bizde öyle değildir ki yani. Bizde mahallenin en güzel abisinin yüceltilmesi vardır. Mahallenin en güzel abisi çıkar ve kürsüden gerekenleri size anlatır. O bir kompozisyondur. O tez, antitez falan değildir. Ama herkes mahallenin en güzel abisi şiirlerini ve anlatımını sever değil mi? Hep öyle anar.
Oysa ki o o kadar iyi bir şey değil. O önümüze pat diye konulmuş kompozisyonlar o kadar iyi bir şey değil. O açıdan yoldaşa çeşitli yönlerden, o yönlerden katılıyorum. Ama peki e, savunacağımız Marksizmin ilkeleri bu kadar apaçık mı? Apaçık mı? Mesela o, o görüşe katılmıyorum. Biraz ona işaret ediyor yoldaş. Yani hemen görüveriyor muyuz? Hemen anlaşılıyor mu? Bazen bu tarihte güncel olarak aynı zamanda pamuk ipliğine bağlı değil mi? Bir yanlış tercih yaptığınızda o ilkelerin, ilkelerden yola çıkarak bir yorum yaparken bir yanlış yaptığınızda bayağı yanlış yerlere gitmez misiniz? Gidersiniz. Yani şöyle söyleyeyim, Nisan tezleri Lenin gibi yani bir otorite tarafından bile ileri sürüldüğünde pek kabul görmedi. Yani şöyle söyleyeyim, yabancılar tarafından değil, kendi partisi tarafından. Kendi merkez komitesi tarafından. Yani efsaneleri biraz e, aralayacak olursak gerçek böyle. Ve bu yani böyle altı yedi ay kala filan devrimi ancak ileri sürülebildi. Düşününüz. Bu bin sekiz yüzün sonlarından bin dokuz yüz on yediye kadar gelen bir süreç. Kolay değilmiş yani Nisan tezlerini yazmak. Yani cepte değildir. O yüzden hep konuşulması gerekir. Tartıya çıkması gerekir fikirlerin. Peki bütün iktidar Sovyetlere ne zaman dedi? Neredeyse sonlara doğru dedi. Ayaklanma çıkarmamız lazım ne zaman dedi? Merkez komiteyle yedi sekiz kere kavga ederek zorla dedi. Merkez komite, yani Bolşevik Partisi'nin merkez komitesi önce bu öneriyi kabul etmedi. Lenin defalarca bunu kabul edilmesi için uğraştı. O yüzden e, apaçık değildir. Apaçık değildir. Yani çok zorlanacağızdır. O yüzden kaldıraçtan yoldaşlara müteşekkirim. Daha önceki etapta tabii ben e, Toplumsal Özgürlük Partisi'nden yoldaşlara da müteşekkirim. E, çok iyi bir adım atmış olarak yani birbirimizle konuşma imkanı, e, tartışma, denkleşme imkanı, e, fikir alışverişinde bulunma imkanı yarattılar. E, bu çok olumlu bir şey. Bunu sürdürmek gerekir. Burada biraz daha karşılıklı oldu. E, bir öncekinde karşılıklılık pek yoktu. E, bunu da sağlamak gerekir bence. Öneri olarak söylüyorum yani bir dahaki sefere yine yaparsak. Kaldıraç metaforuna bir de değinmek istiyorum. Mesela kaldıraç metaforunu bir gözümüzün önüne getirirsek mesela bir dünya var değil mi orada? Bir kaldıraç. Kaldıraç neyi kaldırıyor, yerinden oynatıyor, alt üst edecek bir dünya. Ee, benden önceki yoldaşın söylediği gibi bu dünya konusu, bu bütünsellik konusu epey unutuldu. E, bu, bu nasıl unutuldu? Unutulmuş mudur? Ya herkes de dünyayı değiştirmek istemez mi? İster. Ama mesela bu kadar çok yerellerde çalışma övgüsü neden peki?
Neden hep böyle bir yerelin ya da küçük bir alanın ya da çelişkisiz bir özün tereyağından kıl çeker gibi kurtulacağını söylemek, buna bu kadar ikna olmak, bunun bu kadar şaşası içerisine düşmek neden? Dünya mı bu? Dünya değil mesela. Kaldıraççı arkadaşların metaforundaki dünya bütünsellik değil. O kaldıraçın bir merkezinin olması konusu yok. Kaldıraç, yoldaş, benden önceki yoldaş, hocam adı neydi ya?
Aysel.
Aysel yoldaş e, vurguladı, bir donanım olması gerekir. Orada bir kaldıraç var. Bizim Türkiye solunun söylemi nedir biliyor musunuz? Bak ben çok sık duyarsınız. Nasıl gidiyor? İğneyle kuyu, kuyu kazıyoruz hocam. İğneyle. Hep iğne, bizim sol hep iğneyle kuyu. Ya mesela iğne uygun araç mı? Ya bir kere de bu metaforu bir durun ya. O açıdan ya mesela burada bir ilk metafora sarılalım derim. Yani hiç değilse kaldıraç olsun. İğne ne ya? Ya iğneyle kuyu kazmak ya. Hangi genç insan iğneyle kuyu kazar ya? Ya buna nasıl davet edilir bir toplum ya? Bu hangi ömürde, hangi durumda olacaktır? Sıçramalar nereye gitti? İktidarı almak üzere uzanmak nereye gitti? En sonunda iktidarı ele geçirmek konusu nereye gitti? İktidarı ele geçirmek için bir bütünsellik yaratmak konusu nereye gitti? O açıdan mesela bütünsellik dediğimizde sadece bir bir yani çok çok, çok doğru hatta olduğu kabul edilen bir partinin ortaya çıkmış olması ve onun hepimize tartışmasız, fazla sorun çıkmadan emin olduğumuz şekilde önderlik etmesi kurgusunun da pek doğru olduğunu düşünmüyorum. Mesela Ekim devriminde daha kaotik bir şey vardı. Bütünselliği o kuruyordu. Sovyet. Mesela pek anılmıyor. Niye? Karışık o. Her kafadan ses çıkıyor. Bak bizim solcuların en çok sevdiği şeyler. Her kafadan ses çıkıyor. E Sovyet'te nasıl oluyordu? Çıkmasın mı? Tek bir tane mahallenin en güzel abisinin mi sesi çıksın? Öyle. Ama bu kaotiktir işte. Mesela Sovyet'le uğraşmanız gerekir. Orada her işçi temsilcisi bir şey der. Ve bir tür, mesela bir tür Sovyet bile yoktur. Asker Sovyeti de var. Köylü Sovyeti de var. Kadın Sovyeti de var. İşçi Sovyeti de var. Hepsinin temsilcileri geliyor, tartışma oluyor. Orada her parti var. Anarşistler de var. Hiçbir politik görüşü olmayan, yani hiçbir politik partiye üye olmayanlar da var Sovyet'te. O zaman Sovyet'i de düşünmek gerekir. Nedense bizim kurgularımızda hiç kaotik bir bölüm yok. Yani bu ka- kaotik durumu organize edecek bir yer yok. Hep satı, hep hattı müdafaa, satı, satı örgütleyecek Sovyet yok.
Satı müdafaa kim, satı kim, kim, kim kuracak, kim koruyacak? Sat, satı, satıh mücadelesi nasıl verilecek? O çok parçalı hale geldiğimiz için hatta bir eleştiri getirmek istiyorum. Hatla çılgına dönüyoruz. Hat, hatlarda başarılı, başarı göstermiş olmanın sarhoşluğu içine düşüyoruz. Nereye, nereye kadar gider? Hatta dünyanın birçok yerinde ayaklanma çıkıyor, bir sonuca erdiremiyoruz. Bütünsellik yok. Büyük bir satıh yok, bir merkez yok. Ama buradan asla sadece hepimizin gayet doğal benimseyeceği bir partinin önderliğini kastetmiyorum. Yani bu, bunu bulmak o kadar kolay değil. Elbette ki öyle bir parti de olmalı. Ama mesela Sovyet de olmalı. O tartışma e, bir gürültüye gitmemeli. Başka türlü yapılamaz. Yani yapılmış iyi örneği öyleydi. Muhteşem Ekim devrimi anmaları oluyor. Sovyet konusu geçmiyor. Böyle bir şanlı, çok iyi insanlar var, çok kahraman. Onlar, onlar o işi yapmışlar gibi. Halbuki yani şey tartışmalıydı, ayaklanma çıkarılması. Ayaklanma çıkarılması tartışmalıydı. Ee, o yüzden bu tür zorluklar yaşandığını, olayların tartışmalı gittiğini bilelim. Bunu da neden söylüyorum arkadaşlar? O kadar idealize bir Ekim devrimi tarihi, o kadar idealize bir Türkiye devrimcileri tarihi anlatılıyor ki yani genç bir insan bu kadar idealize, bu kadar mükemmel insanların ve bu kadar mükemmel bir tarihin yanında kendisi bir ölümlü olarak devrimci olmaya kalkışamaz. Halbuki onlar da sorun yaşamışlardı. Rus devrimcileri de kendi aralarında bölünmüştü, tartışma halindeydiler. Birçok konuda anlaş, anlaşamadığı, anlaşamadıkları durumlar vardı. bin dokuz yüz beş devrimine müdahale edemediler. Şubat'a bile müdahale edemediler. Kolay değildi. Biz, yani onlar da ölümlüydü. Bizim yaşadığımız sorunları onlar da yaşadılar. Ucu ucuna yakaladılar Ekim devrimini. Ucu ucuna. Cepte değildi. Kolayca herkes tarafından öngörülmedi. Merkez Komitesi bile, yani Bolşevik Partisi Merkez Komitesi bile bu konuda çok başarılı değildi. Bunu neden söylüyorum? Ya biz de zorluklar yaşadığımızda çabuk havlu atmayalım diye. Yani bunlarla boğuşacağız fikrinde olalım diye bunları söylemek istiyorum. Hiç değilse bu kaldıraç, kaldıraç metaforundan gidelim. Yani bir kaldıraç var, bir donanım var, bir dünyayı değiştirmemiz gerekiyor. Dünyanın bir alt üst edilmesi gerekiyor. Bu açıdan büyük, bütünsel yaklaşımlara ihtiyaç var. Ama burada kaldıraç dediğimiz donanım sadece bir parti midir? Artı sadece bir Sovyet midir? Bence kaldıraç dediğimiz şey ihmal et, bugün çok ihmal edilmiş bir durum olarak Analiz yeteneğinin kendisidir. Yorumlamadır. Bunu hafife alan her şey bir Marksist olarak, yani Marksizmin ilkelerinin de ötesinde, yani Marksizmin büyük analiz etme kabiliyetini önemsizmiş gibi ele almak derhal bizi bir kaldıraçtan yoksun bırakır. Yani şöyle söyleyeyim size, yani şu anda yola çıkan, şu an Türkiye koşullarında yola çıkan, dünya koşullarında bile yola çıkan devrimci bir öznenin şu anda argümanlarından başka bir şey yoktur. Orduları yoktur, hazır orduları yoktur ve hiçbir zaman hazır orduları olamayacaktır. Hazır değildir, hazır olmaz. Mesela hazır olurmuş gibi bir konuşma tarzı var. Bu idealizmdir. Hiçbir güç hiçbir zaman pat diye hazır olmayacaktır. Bu yani güçle siyaset yapacağım diyenler açısından söylüyorum. O gücü kim verecek ki? Birinci dereceden idealizm. Birinci dereceden. Eğer yani Marksizmin ilkeleri üzerinden biraz gitmeyi düşünüyorsak eğer, bunu anmak isterim. Bir güç olduğunda siyaset yapacağından bahsetmek birinci dereceden idealizmdir. Olan güç ve analiz ve argüman ve tez neyse onunla yola çıkılır. O gücü yaratır. Yoksa gücü yaratacak tuhaf siyasetin dışında bir şey aranmaya başlanır. Türkiye'de aranmıyor mu? Aranıyor. Mesela siyasetin dışında kültürel çalışmalar aranıyor. Kültürel çalışmalarla ya da sosyal ilişkilerle birbirimize dokunarak kalabalıklaşacağız ve ondan sonra siyaset yapacağız. Mesela idealizm bence bu. Bizim daha önemli işler yapacak gücümüz siyasal müdahalelerle, siyasal hamlelerle, siyasal hücumlarla olabilir. Durağanlıkla değil, lineer bir tarzda değil, çizgisel bir ilerleyişle değil, sıçramalarla, hamleler yaparak. Ama bu hamleleri yapabilmek için arkadaşlar kesinlikle analiz yapıyor olmamız lazım. Ben size mesela diyeceksiniz ki ya, analiz yapı yapıyorsun Hakan, kim sana karşı çıkıyor? Şimdi ben size çok yaygın bir şey söyleyeyim. Solcular böyle şeyler konuşmaya başladık, başladığında en çok kınanan yönlerden ve üsluplardan bir tanesi şudur. Yüksek siyaset yapma. Arkadaşlar yani bizim Marksistler normalde bir ülkede devrimin bile yetersiz kalacağını, bu açıdan dünya çapında değişikliğin yerine getirilmesi gerektiğini, bu açıdan enternasyonelin kurulması gerektiğini söyleyen bir akımdır. Bu nasıl büyük ölçekli konuşmayacak ya? Bu nasıl büyük ölçekli bir analiz yapmayacak? Ne analizi yapacak? Kendi beldemizi ve yerelimizi mi konuşalım? Ama zaten yaygın olan şey bu. Beldeni konuş, en takdir edilen Marksistsin işte. Beldeni konuş. Arkadaşlar kendi, kendi sorunlarımızı konuşalım. E, sürekli kendi sorunlarımızı konuştuğumuzda Ee, sürekli bir parça parçayla ilgili olduğumuzda ve o parçanın kendisini de çelişkisiz bir öz olarak tanımlamaya başladığımızda bu işi yapamayız. Zaten birçok noktada da karşılaştığımız sorun bu oluyor. Sonlara mı geldim?
Evet, son beş dakika.
Demek ki böyle oluyormuş. Ben sanki fazla konuşmadım gibi zannettim. Ee, o nedenle yoldaşlar, yani bu e, analiz yapılması konusuna önemli bir vurgu yapmış olayım. Ee, bir dahaki bu yüksek siyaset yapma, deniz seviyesinde siyaset yap konusunu açılırsa yani konuşalım. Yani ne demek, ne denmek istiyorum? Mesela Marx yerelini mi konuşuyordu? Lenin yerelini mi konuşuyordu? Ne yapmalı diye bir kitap var. Sonu ne diye bitiyor? Sonu Rusya çapında gazete diye bitiyor. Rusya çapında. Rusya çapında. Ve Rusya'da devrim yaptıktan sonra yaparken de Lenin'in en büyük beklentisi, Bolşeviklerin en büyük beklentisi diğer ülkelerden, başta Almanya olmak üzere Avrupa'dan devrimlerin gelmesiydi. Kendi devrimlerinin ancak böyle başarıya ulaşacağını düşünüyorlardı. Ha, bu boş bir şey miydi? Mesela Almanya'dan ve diğer Avrupa ülkelerinden devrim gelmediğinde Rusya'daki devrimin de nasıl bir noktaya gittiğini gördük. Haklılarmış. Haklılarmış. Böyle bir bütünsellik gerekir. Bütün bunları yorumlamak gerekir. Olaylara böyle bakmak gerekir. O açıdan e, bir, bir Marksist olarak olaylar üzerine düşünmeye başladığınızda çok etraflı bir şekilde olan biteni analiz etmeniz gerekir. Uzun vadeli düşünmeniz gerekir. Bu açıdan sadece şimdiciliğe, yani gelecekten umudunu kesmiş olarak sadece şimdi olabilecek işlere odaklanmak bizi yanlışa götürür. Mesela A K P'yi eleştiriyoruz değil mi? Günü kurtarmacı diye. A K P bir metodik eleştirme yöntemi. Günü kurtarmacı. Yani doları böyle mi çözebileceğini düşünüyorsun? Ekonomiyi böyle mi çözebileceğini düşünüyor, düşünüyorsun? Memleket böyle mi düzeltilir? Sen günü kurtarmacısın. Bu eleştirinin kendisi solun kendisine de söylenebilir. Sol daha çok günü kurtarmacı bir çizgide ilerlemektedir. E, mesela gelecek e, kurgusu felsefi olarak ve yani politik pratik olarak e, uzağındadır. E, bunu, bunu tekrar e, kazanması ve bir politik program ileri sürer vaziyette olması e, en doğru seçeneğidir. E, bu açıdan arkadaşlar politik program olmadan olmaz. Mesela şimdi Lenin'in e, çok gerilerde kalmış bir sözü var. Yine bu e, e, açılış ifadesi kaldıraççı arkadaşların e, ne yapmalı e, sözüyle e, ele alınıyor. Ne, Lenin'in Ne Yapmalı kitabında Lenin çok önemli bir, daha sonra bütün devrimciler için rehber olabilecek bir sözünü söyler. Devrimci teori olmadan devrimci pratik olmaz diye. Devrimci teori olmadan devrimci pratik olmaz. Ve bunu, bunu neye karşı söyler biliyor musunuz? Marx üzerinden bir demagoji yapmaya çalışanlara karşı söyler. Yani orada birileri der ki Rusya'da bir bir politik mücadele, bir zorlu politik mücadele bir düzine politik programdan yeğdir, tercih edilir der. Lenin der ki böyle yaparak demagojiye yönelmeyin. Biz bunu kabul edemeyiz. Teori elbette ki önemlidir ve devrimci teori olmadan devrimci pratik olmaz. O nedenle yoldaşlar biz bir politik program ortaya koymalıyız. O politik program en çok acil acil taleplere cevap verdiğiyle övünmemelidir. Çünkü yani sadece acil konuların çözülmesiyle çözülmez kapitalizm meselesi. Yani işçi sınıfının mücadelesi uzun solukludur ve bir iktidar değişikliğini gerektirir. O açıdan sürekli hiçbir sorun görmeden, görmeden taleplerimizin sadece acil olduğunu ve yani çok kritik olduğunu ve halledilebilir olduğunu söylemek zaten bizim nasıl diyeyim kendi bindiğimiz dalı kesmemiz gibi bir şeydir. Kendi bindiğimiz dalı keseriz. E o zaman sorun ne ki? Sorunlar yani acil sorunlar acil bir şekilde çözülebiliyorsa biz niye bu kadar olay çıkarıyoruz? O sebeple arkadaşlar e, yani biz e, biz bu açıdan büyük ölçekli işlere yönelmeliyiz. Zaten büyük ölçekli bir idealimiz var. Yani bayrağımızda yazacak olan. Neyin çoksa ver, neyin yoksa al. Yani bayrağımızda bu yazmalıdır. Ve e, bu bayrakta yazan idealin e, gerçekleşmesi her şeye değer, hayali e, cihan değer.